Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Hatay Antakya Közde Döner'den sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Ünsal Üngür Beyefendi var. Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhaba efendim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz başta.
Hoş bulduk efendim, çok teşekkür ediyoruz. Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz?
Tabii adım Ünsal Ülgür. İki sene oluyor e, Antakya'da ikamet edeli.
Evet.
Evlendikten sonra tabiri caizse hanımköylü olduk. Biz de kendi kültürümüzde farklı kültürler arasında kendi yatay közde dönerimizi sunmak istedik müşterilerimize.
Ne güzel.
Bunun orijinali aslında et dönerdir. Erzurumluyum ben çünkü.
Ne güzel efendim.
Ama Antakya'da böyle farklı bir değişiklikle insanlara hizmet sunmaktan gayet mutluyum. Gayet insanlar memnun. Ee, bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Evet efendim, kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Bu sektörde ortalama on iki yıl kadar bir rakam. on iki yıl kadar oluyor. Evet.
Ne kadar, ne kadar güzel efendim. Peki e, iş ortaklarınız var mı yoksa siz tek başınıza?
Yok, ben e, sadece ortak olmuş olduğum evlilik hayatım. Başka bir ortaklığım yok.
Ne kadar güzel. Eşinizle beraber bir aile işleri olarak yürütüyorsunuz efendim.
Evet. Evet.
Peki biraz bize fiziki yapınızdan bahseder misiniz? Kaç metrekare alanda hizmet vermektesiniz?
Şu anda yetmiş metrekare içerisinde hizmet vermeye çalışıyoruz. sekiz masamızda kırk kırk beş kişiye kadar misafirimizi konuk edebiliyoruz.
Bir çırpıda kırk beş kişiyi ağırlayabiliyoruz diyorsunuz.
Evet, çünkü bizim, e, aslında döner salonu olaraktan fast food tarzında işlemimiz. Ama bütün döner çeşitlerini fast food olarak insanlara vermeye çalışıyoruz.
Evet efendim. Çok güzel efendim. Peki çalışan personel sayınız hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki şu anda çalışan personel sayım altı tane.
Çok güzel.
Ee, ben bütün personellerimi tek kalem olarak çalıştırıyorum. Çünkü bir ustam, bir yardımcısı, bir komim, bir bulaşıkçım ve bir servisçimle beraber.
Ne kadar güzel.
Herhangi bir eksik nokta olmuş olduğu zaman ben kendim bizzat bunlara iştirak ediyorum.
Peki efendim, paket servis hizmetiniz de var sanırım.
Evet.
Ee, dış ekibiniz de bu e, grubun içinde mi yoksa dış ekibinizde de çalışanlarınız var mı?
Dış ekibimde sadece bir servisçim var. Başka bir şey yok. O da dükkana dahil.
Yeterli geliyor diyorsunuz efendim.
Yeterli geliyor.
Peki. Çalışma saatleriniz hakkında bilgi alabilir miyim efendim?
Çalışma saatlerimiz güne ve e, mevsime göre değişiyor. Ramazan, Ramazan'da yirmi dört saat açık tutmaya çalışıyoruz. Çünkü burası din topluluğu olarak farklı kültürleri taşıyan bir toplum.
Tabii sahurda olduğu için.
E, Alevisiyle, Sünnisiyle e, Ramazan'da Sünnilerin, Ramazan'dan bir hafta sonra veya Kurban Bayramı'ndan pardon bir hafta sonra da Alevilerin kendi bayramı var. Ona göre saatlerimizi ayarlıyoruz. Ama genel saatlerimiz on iki saat içerisinde çalışma saatlerimiz.
Ne kadar güzel efendim. Ben de biraz e, ürün yelpazenizden bahsetmek istiyorum, yiyeceklerimizden. E, görmüş olduğum kadar, e, gördüğüm kadarıyla e, çok çeşitli lezzetleriniz var. Biraz bize bunlar hakkında detaylı bilgi verebilir misiniz?
Teşekkür ederiz.
Özel soslar veya baharatlar kullanıyor musunuz et ürünlerinizi yaparken?
Bizim sadece bizim sadece e, terbiyemizde sadece dönerimizin özel terbiyesi var. Bizi özel kılanlardan bir tanesi de bu terbiyemiz.
Evet.
İkinci olaraktan yakmış olduğumuz kömür talaş kömürdür. Hiçbir şekilde çam veya meşenin e, büyük hızlarla kesilmiş olaraktan bir kömür değildir.
Evet.
E, yatay ve mangalda olması en büyük çeşitimiz. Yanında mangal olmuş olduğu için kıyma, kuşbaşı, Adana, tavuk şiş, kebap mix servislerimiz. Hatta müşterilerimiz, eğer özel müşterilerimizden özel istekler olduğu zaman e, Beyti, Urfa gibi farklı lezzetlere de girmeye çalışıyoruz.
Ne kadar güzel efendim. Evet efendim, e, biliyoruz ki dışarı paket servisleriniz, hizmetleriniz mevcuttur. Bir de aynı zamanda catering hizmetiniz var mıdır? Yani özel şirketlerden ya da devlet dairelerinden toplu halde yemek istenildiği zaman on beş kişilik, yirmi kişilik, misal veriyorum elli kişilik e, hizmet sağlayabiliyor musunuz?
Biz tabii ki bunlara açık olmak zorundayız. Çünkü metrekare bazındaki mağazamızın e, küçük olmasından dolayı bütün misafirlerimizi burada ağırlayamıyoruz.
Evet.
Özellikle öğlen saat on iki ile bir buçuk arasında resmi kurumlar, e, buna iştirak eden resmi kurum bazında öğrenciler, bunlara toplu olarak sipariş veriyoruz.
Evet. Evet.
E, İmam Hatip Lisesi, Endüstri Meslek Lisesi, Erol Bilecik Meslek Lisesi, bunların hepsine öğretmen odasına, yani öğretmenlere bu şekilde hizmetimiz var.
Evet. E, Evet efendim, zaten e, böyle bir toplu hizmet istenildiği zaman siz zaten e, profesyonel bir ekip olarak e, ekip artışını da sağlayabileceğinizi düşünüyorum efendim.
Teşekkür ederiz.
E, bir de aynı zamanda çok hijyen ve temiz bir ortamda hizmet verdiğinizi gördük. E, ekibimizle mutfağınızı da inceledik.
Teşekkür ederiz.
E, arkadaşların çalışmalarını da gördük. Eldiven kullanıyorlar hizmet e, sağlarken. Bunun için size çok, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
E, bir de ben biraz da bu sektörde yaşamış olduğum sıkıntılara değinmek istiyorum.
Evet.
E, yaşamış olduğunuz sıkıntılar var mıdır? Varsa nelerdir?
Bizim en büyük sıkıntımız sadece personelin yeterli eğitim ve kültürde olmaması.
Evet.
Ee, zaten Antakya bir döneriyle, iki kunduracısıyla meşhur.
Ne güzel.
Ee, yani büyük otellerde bile en çok e, çalıştırılan genelde Antakyalı ustalardır. Çünkü meze grubu daha çok. Yemek olarak, kültür olarak sadece e, bu görmüş olduğunuz döner.
Evet.
Bunlar var.
Evet efendim. Peki e, geleceğe yönelik planlarınız, projeleriniz var mıdır? Başka şubeler açmayı düşünüyor musunuz? Başka bölgelerde, şehirlerde?
Evet, mağdur olmuş olduğumuz konulardan bir tanesi de bu. Belki girişte dikkatinizi çekmiştir. Şurada bir yazımız var. Ee, bizi taklit eden tabii ki birçok insan var. Özellikle yanında eğitimini almış, yanında bu sisteme alışıp da dışarıda bizi taklit etmek isteyenler var. Buna engel olmak için de şu anda tek şubeyle devam etmek istiyorum. Ama e, ikinci şubemi mutlaka bu şehir dışında yapacağım.
Evet. Ne kadar taklit etmek isteseler de sizin özel soslarınızı bilmedikten sonra ben zannetmiyorum efendim bu lezzetleri yakalayabileceklerini.
Evet. Evet.
Ee, son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bizleri bugünlere getirmiş oldukları için çok teşekkür ederim.
Biz de vermiş olduğunuz bilgiler için ve güzel lezzetler için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Hatay Antakya Közde Döner'den seslendik. Söz Merkez Stüdyolar'da.